Güzel bir gündü, güzel bir ortamdı. Önce valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün ilçe başkanlarına teşekkür ediyoruz. Önemli olan burada İstanbul'da da varlığımızı hissettirmek, hemşerilerimize bir araya gelmek, bölgesel olarak değerlerimizle, üretimlerimizle onları teşhir edebilmek, sunabilmek, ikramda bulunabilmek. Ee, amaç hasıl oldu diye düşünüyorum. Güzel bir ortam. İnşallah yarın da devam eder. Bugünkü gibi bir heyecanlı ortam yarın da olur. Sonuçta insanlarımıza ulaşabilmek, yaşadıkları yerde kendi ayaklarına varıyor ve memleketlerini tanıtıyor olabilmek bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Dilerim kendileri de bu manada mutlu olmuşlardır. Gerek ilçe ve gerek şehir, bütün hemşerilerimizi Kayseriler Günü'ne Yenikapı'da bekliyoruz. Ee, biliyorsun buraya Avrupa'nın açılan kapısı ve Yeni Kapı. Önemli. Burada olmak ayrı bir manidar bence. Onun için bütün hemşerilerimizi yarın da yine aynı şekilde bekliyor. Ayaklarına sağlık diyor gelenlere de gelmeyenlere de.